Tamam ya abi. Kesebilirsiniz.
Tamam, zaten onlara bakıldı daha önce.
Ya onlara
Tabancası var.
Sıfır araba. Tamam.
Gel abi. Hadi abi. Dur bir saniye.
Aç. İçine de bir aç. Tamam. Yangın tüpün tarihine bak.
Doğru.
O senin sorumluluğunda. Tamam. Bunlar yakında olacak. Yangın tüpü de yakında olacak.
Hepsi ayağımın altında benim.
Budur lambasını gördün mü?
Var, yanıyor.
Stepne.
O düğmeyle açıp kapatılıyor zaten otomatik.
Stepne.
O da altta.
Tamam. Gidebilirsin.